Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Beyhan Hanım'ın konağı ateşe vermesiyle Gülperi artık Beyhan Hanım'dan korkmaya başlayacak. Tabi Emir'e ve ailesine bir zarar vermemesi için yeni bölümlerde artık Beyhan Hanım'dan intikamından vazgeçmesi için kendisini öldürmesini isteyecek. Tabi Beyhan Hanım her ne kadar Gülperi'yi öldürmek istese de son anda Savaş ile Emir'in içeri girmesiyle Gülperi kurtulmuş olacak. Fakat Gülperi şimdilik ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü Beyhan Hanım intikamını alana kadar asla durmayacak. Oktay ise her ne kadar babasının intikamını Kemal'den aldığını düşünse de sonradan ileriki bölümlerde Kemal, Narin ve Mert masanın izini bulup onu hastaneye yetiştirecek. Tabi Oktay masanın yaşadığını görünce çılgına dönecek. Çünkü babasının intikamını alana kadar asla durmayacak. Fakat ileriki bölümlerde Mert Oktay'ın gözünü açacak. Tabi babasının katilinin de Meltem olduğunu Oktay'a gösterdikten sonra Oktay intikamından vazgeçecek ve yaptıklarına çok pişman olup kendisini Masal'a ve Kemal'e affettirmek için elinden geleni yapacak. Emir ise Gülperi'nin üzüldüğünü gördükçe ne yapacağını bilemeyecek ve yeni bölümlerde artık Gülperi'nin iyi olması için ondan kendisiyle evlenmesini isteyecek. Tabi Gülperi de Emir'den zaman isteyip ileriki bölümlerde Emir'in evlilik teklifini tekrar kabul edecek. Tabi bu kez bu evlilik formalite olmayacak. Çünkü bu evlilik ileriki bölümlerde gerçeğe dönüşecek. Tabi bu olaya en çok Tarhanlar sevinecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.